Sadece şiir. Gerisi vesaire, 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 vesaire. Eren Sarı, Eren Sarı. Beni hiç anlamadın. Anlamayacaksın. Aslında o kadar da farklı değiliz. Farklı bakıyoruz sadece. Farklı düşünüyoruz. Senin sözde doluların var. Benim kalpte yanlışlarım. Senin gitmeyen korkuların var. Benim bitmeyen duygularım. Senin uzun kahvaltıların var. Benimse yetmeyen uykularım. Sen bir ömür sonrasında yaşıyorsun. Ben bir saat öncesinde. Sen hayata koşuyorsun. Ben hayatın gölgesinde. Öyle ki bir adım mesafe bile bazen gurbet oluyor işte. Beni hiç anlamadın. Anlamayacaksın. Oysa ben içinde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim. İçimden gelerek, içmeden içimi dökmek isterdim. Hani hep soruyorsun ya bana ben senin neyinim diye. Sen benim düş güzelim. Sen benim rüyamsın. Sen içimdeki maviliği taşıyan gökyüzümsün. Sen en karanlık tarafımı gören gecemsin. Aynı günaha battığım suç ortağım, idam hükmünü bozan kararımsın. Sen kalbime yararım, sen ömrüme zararımsın. Sen yaşanmamış gün, sen yaşanacak zamanımsın. Şimdi sorma artık bana ben senin neyinim diye. Sen anahtar sözcüğüm, sen gizli özlem, sen imla hatamsın. Sen satır başım, sen sırdaşım, sen arkadaşımsın. Sen benim seve seve yaptığım en güzel yanlışımsın, yanlışımsın, yanlışımsın.
Beni hiç anlamadın sen. Anlamayacaksın. Oluruna bıraksam her şeyi, bilmem ki başıma ne işler açacaksın. Öyle bir yerdesin ki bende, dokunsam yakacak, bıraksam kaçacaksın. Bilmiyorum. Sen söyle güzel gözlüm. Ne yapayım ben seninle? Dağlarımı dizeyim önüne kal diye. Yoksa gidişine seyre mi durayım? Derdini veren mi olayım, derdinden veren mi ben? Aklımda kumpaslar, yüreğimde tuzaklar. Bin mayın patlar içimde bir hayalin sonunda. Kadere düğüm atıp kedere düğün tutar kalbim. Ellerim başlı başına muamma, dilim sığmaz ağzıma. Gözlerim bana yabancı, gönlümse iflah olmaz bir yalancı. Ben dürüstüm aslında, acınla kıyaslamam, kıyaslayamam hiçbir gülüşü. Yalnızlıkta sevseydi beni sensizlik kadar, bir sıcak bakışa çoktan ram olurdum ben de. Kafam karma karışık. Ama şunu bil ki bana bir tek sen iyi geliyorsun. Senin yanında unutuyorum zamanı. Bir tek seninleyken düşünmüyorum beni üzen, sancıtan hiçbir şeyi. Kimin var ki senden başka? Kim anlar ki beni senden başka? Bu kadar çarpmasan yüzüme gerçekleri, sen de anlarsın aslında. Cevap veremeyeceğim sorular yerine duymak istediklerini sorsan, onlara dokunup kanatlanmak yerine yaralarımı sarsan olmaz mı? Ey güzel gözüm, ey sahipsiz yazılarımın kimliksiz kahramanı. İçimden cenazeni kaldırıp gözyaşımı döksem ardından, çık desem aklımdan, çaprazlarından, git artık, bit, bit ne olur bit desem, biter mi? Ya da hayallerine düşsem tepe taklak, başımı çarpsam dizlerine, ılık ılık aksa mutluluk içime ve can versem gözlerinde, yeter mi? Yeter mi? Yeter mi? Yeter mi? Yeter mi? Beni hiç anlamadın sen. Anlamayacaksın. Aslında o kadar da farklı değildik. Senin sözde doğruların vardı, benim kalpte yanlışlarım. Senin gitmeyen korkuların vardı, benimse bitmeyen duygularım. Senin uzun kahvaltıların, benimse yetmeyen uykularım.
Şimdinin önemsiziydi yarının artıkları. Can kafesimin demir parmaklıklarıydı içimde bıraktıkları. Dilim düşman olsa da benliğime, içinde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim içimden gelerek. İçmeden içimi dökmek isterdim ama içtikçe hasretini içer, gider doyamam özlemine. Saçlarından tutup gecenin koynuna bırakmak isterdim hayallerimi. Yanağına bir öpücük, yastığına bir gül bırakmak isterdim. Sevgiden fazlası olmaz. Sen içimi gör yeter. İşte bu yüzden, en çok da bu yüzden. Ne olur, ne olur kal yanımda. Ben susuyormuş gibi yaparım, sen dinliyormuş gibi. Ben seviyormuş gibi yaparım, sen biliyormuş gibi. Hadi, hadi kal yanımda. Beni anlasan da, anlamasan da. Hadi, hadi kal yanımda. Beni anlasan da, anlamasan da. Kal yanımda, kal yanımda, kal yanımda, kal yanımda.